Bir keresinde Kaş'tayız. Hava sıcak, yanıyor böyle. O gün ben mayo giyeyim dedim. Bir mayo buldular bana. Bir giydim nasıl? Zeki Müren'in gençliği. Çıktım böyle limanda yürüyorum. Ufacık bir çocuk gördü beni böyle gülüyor. <laughs> Ne gülüyorsun lan dedim.
Sen de görsen kendini sen de gülersin.
Çocuktan ne çıkacağı hiç belli değil. Evlerden ırak bir durum. Ayvacık'tayız bir gün, bilirsiniz Çanakkale'nin bir kasabası. Böyle saçları kestirdim. Siyah bir atlet var üzerimde, yanmışım falan. Seksi hissediyorum kendimi. Ama seks bana sonradan eklenmiş gibi duruyor biraz. Böyle biraz fazla kasılmışım herhalde. İki tane çocuk peşime takıldı. 6-7 yaşlarındalar en fazla. Egeli çocuklar. Bıdı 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 bir şey konuşuyorlar. Bir tanesi bağırdı.
Lan. Lan. Şişman Rambo. Nereye gidiyorsun lan?
Yanındaki diyor ki yakalarsa döver diyor. Duyuyorum ben. Bu diyor ki ulan o göt kalkar mı diyor. Alkışlama abi rica ederim. Buyurun. Kalkmaz gibi.
Evet kalkmaz ha.
İleride köy kahvesi var. Tanıyanlar var. Rezil olacağız. Sürü halinde gidiyoruz böyle. Lan dedim turist ayağına yatayım bari. Döndüm böyle yaptım. Hello dedim.
Numara yapma lan, televizyonda gördük dedi.